Hacı Murat'la başlayan, Şahin, Doğan ve Kartal'dan oluşan kuş serisiyle devam eden ve yıllar içinde tüketiciye birçok model sunan Tofaş, yani Türk Otomobil Fabrikası Anonim Şirketi. Belki de Türk halkına en çok dokunan otomobil markası o. Yarım asırı geçen tarihiyle Vehbi Koç'un Tofaş'ının hikayesi markaların hikayelerinde başlıyor. Tofaş bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Vehbi Koç'un öncülüğündeki Koç Holding ve İtalyan otomotiv devi Fiat ortaklığında kuruluyor. Açılımı başta da söylediğim gibi Türk Otomobil Fabrikası Anonim Şirketi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılının Nisan ayında Bursa'da Tofaş Otomotiv Fabrikası'nın inşaatı başlıyor. Bu inşaat iki yıl içerisinde tamamlanıyor ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında fabrika açılmış oluyor. Dönemin Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Başbakan Süleyman Demirel, Genelkurmay Başkanı, Bursa Valisi ve birçok önemli kişi katılıyor bu açılışa. Koç grubunu tabii ki en başta Vehbi Koç temsil ederken Fiat grubunu da Umberto Agnelli temsil ediyor. İlk üretimde yine fabrikanın açıldığı yılda yani bin dokuz yüz yetmiş birde gerçekleşiyor ve Tofaş fabrikasından çıkan ilk araç Murat yüz yirmi dört oluyor. Tofaş'ın ilk üretim kapasitesi yirmi bin araç, yani günde elli beş araç üretiliyor diyebiliriz ortalama olarak. Peki ilk üretilen Murat yüz yirmi dörde neden Murat adı verildi? Osmanlı padişahlarından birinci Murat Hüdavendigar'dan alıyor Murat yüz yirmi dört adını. İlerleyen yıllarda halk arasında Murat yüz yirmi dörde Hacı Murat denmeye başlıyor. Rivayete göre bunun sebebi de insanlar o dönem hacca araçlarıyla gidebiliyormuş ve Murat yüz yirmi dörtte giden de çok fazla insan olduğu için araç hacca gidip geldiği için Hacı Murat denmeye başlamış. Hatta insanlar Murat yüz yirmi dörtlerini satacakları zaman ilanda hac görmüş araba şeklinde ifadeler geçirirlermiş. Bu arada bu araca sahip olan ilk ünlü isim de Ajda Pekkan. Tofaş'ın ilk aracı Murat yüz yirmi dört olunca ilk ihracat da yine Murat yüz yirmi dört ile yapılıyor ve ilk ihracat Mısır'a yapılıyor. İlk ihracatın gerçekleştirildiği bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Tofaş farklı bir adım daha atıyor ve bir spor kulübü kuruyor. Biz Tofaş Spor Kulübü'nü en çok basketbol takımıyla biliyoruz tabii ki. Çünkü basketbol alanında büyük başarılara imza attı bu takım. Geldik bin dokuz yüz yetmiş altı yılına, Murat yüz yirmi dörde bu kez bir abi geliyor, Murat yüz otuz bir. Murat yüz otuz birin üretiminden bir yıl sonra ise efsane Kuş serisinin ilk otomobili Şahin üretiliyor. Şahin üretildikten dört yıl sonra ise Kuş serisi Doğan ve Kartal'la genişliyor. Yani bin dokuz yüz seksen bir yılında Kuş serisinin üç aracı da kullanıcılara sunulmuş oluyor.
İşte Tofaş'ın yeni motoru. Yüksek teknoloji ürünü. Çok güçlü. Yakıtta olağanüstü tutumlu.
Kartal S L için. Türkiye'nin süper motorlu lüks beş kapılısı. Kartal S L, Tofaş gelişimlerinden.
seksenli yıllar Kuş serisinin hakimiyetiyle geçerken Türkiye'de bin dokuz yüz doksan yılına geldiğimizde kullanıcılara bu kez Tempra'yı sunuyor Tofaş. Tempra pazara sunulduktan bir yıl sonra motoru yerli motor olarak üretilmeye başlanıyor. Ve bin dokuz yüz doksan üç yılında Tofaş bir milyonuncu aracını üretiyor fabrikasında. Bu araç yine bir Tempra.
Bugün Oğuz Bey için harika bir gün. Çünkü onun artık yeni bir Tempra Station Wagon'u var. Tempra Station Wagon. Tofaş'tan.
Tempra'nın ardından kullanıcılara sunulan bir diğer model de Fiat Uno. Fiat Uno B segment bir araç. B segment araçlar bildiğiniz gibi şehir içinde kullanıma uygun, ekonomik araçlar. Bunun yanı sıra küçük araçlar ama tabii ki A segment araçlara göre daha büyük araçlar. Yani yıllar ilerledikçe tüketicinin ihtiyaçlarına, taleplerine, değişen beklentilerine göre Fiat ve Tofaş da farklı farklı modeller piyasaya sürüyor. Bu arada Fiat Uno'nun pazara sürüldüğü doksan dört yılı Tofaş açısından önemli bir yıl. Çünkü aynı yıl içerisinde bir Ar-Ge birimi kuruyor. Videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Tofaş Ar-Ge anlamında önemli bir marka. İşte onun temelleri doksan dört yılında atılıyor. Tofaş'ın ilk ihracatının Murat yüz yirmi dört ile Mısır'a gerçekleştirildiğini konuşmuştuk. İlk büyük ölçekli ihracatsa Avrupa'ya yapılıyor. İhraç edilen model Tempra modeli. Bu önemli bir adım. Çünkü bu ihracat aslında gelecekte yapılacak ihracatların da önünü açmış oluyor. Türkiye'den yurt dışına büyük miktarlarda da araç ihraç edilebileceğini ispatlamış oluyor bu durum ve pazarı oluşturuyor. Yani Tofaş bu konuda öncü bir adım atıyor. Tabii ki bu adımlarıyla, bu ilerlemeleriyle birlikte Tofaş yıllar geçtikçe Fiat'ın küresel operasyonlarıyla da daha çok kesişmeye başlıyor. Mesela bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Fiat Palio projesine dahil oluyor. Bu küresel otomobil projesi Fiat'ın. Yani sadece bir bölgede ürettirdiği bir proje değil, Tofaş da bu projeye dahil olarak tedarikçilerin artık bölgesel olarak değil, küresel anlamda da seçebilir hale geliyor. Geldik bin dokuz yüz doksan dokuz yılına. Tofaş yeni modellerini sunmaya devam ediyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda Brava ve Marea modelleriyle karşılaşıyoruz. iki bin yılında ise Türkiye'de yine çok başarılı olacak bir araç piyasaya sürülüyor. Bu hafif ticari bir araç, Fiat Doblo. Bursa'daki fabrikada Tofaş'la Fiat ortak oldu ve üretim devam ediyor. Fakat Tofaş bunun dışında da önemli adımlar atıyor. Ne yapıyor? Çeşitli markaların temsilciliklerini alıyor. Bunlardan bir tanesi yine bir İtalyan markası olan ve Fiat'ın bünyesinde bulunan Alfa Romeo. iki bin birde Alfa Romeo'nun temsilciliğini alıyor Tofaş. iki bin iki yılında ise Fiat Albea'nın üretimine başlanıyor. Albea yeni üretilen bir model ve sadece Türkiye'deki Tofaş fabrikasında değil, Fiat'ın diğer ülkelerdeki otomobil fabrikalarında da üretiliyor. Tofaş iki bin iki yılında dikkat çekici bir reklam kampanyası yürütüyor ve Palio modelinin reklamında Michael Schumacher'ı oynatıyor. Dünyaca ünlü olan F bir pilotu Türkiye'ye geliyor ve Tofaş tarafından ağırlanıyor.
As a sort of uh, motivation for a project Like the plant of Fiat. I'm obviously one part of the Fiat family.
iki bin ikide atılan bir diğer güzel adım da Anadolu Arabaları Müzesi kuruyor Tofaş Bursa'da. Tabii bu projeyle birlikte de tarihi açıdan çok önemli bir adım atıyor aslında. Bu değerli bir birikim, değerli bir miras bence. Yine iki bin ikide ilginç bir projesi daha var Tofaş'ın. Tofaş kendi bünyesinde çalışan satış, servis ve bayi elemanlarından bir koro kuruyor. Bu koro iki bin iki yüz sekiz kişilik bir koro. Hatta bu yönüyle Guinness Rekorlar kitabına da girmeyi başarmış. İşte iki bin ikide attığı bu adımlar, saydığım müze örneği, bunun dışında bu koro, Tofaş'ın tüketicilere ve çalışanlarına sadece otomobil bazında yaklaşmasının ötesine geçiyor ve onların hayatına değer katabileceği konulara da değindiğini bize gösteriyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında Tofaş bir milyonuncu aracını üretti dedim. iki bin üç yılında ise iki milyonuncu araç geliyor. Fiat Palio Go. Tesis bin dokuz yüz yetmiş birde üretime başladı dedik. bin dokuz yüz doksan üçe kadar yirmi iki yıl var. yirmi iki yılda bir milyon araç üretilmişti. bin dokuz yüz doksan üçten iki bin üçe geldiğimizde ise bu kez on yılda bir milyon araç üretildiğini görüyoruz. Yani yıllık üretim kapasitesi yüz bine yükselmiş. iki bin üçte Tofaş Mini Cargo isminde bir projeye başlıyor. Bu proje bence bir hayli ilginç bir proje. Bundan birazdan bahsedeceğim. iki bin beşteki bir diğer önemli adımı da yine bir temsilcilik adımı, Fermas Oto'yu kuruyorlar. Fermas, Ferrari ve Maserati'yi, yine çok önemli İtalyan markaları bildiğiniz gibi bu markaları temsil ediyor ve Tofaş o markaların temsilcisi oluyor Türkiye'de. Fiat Linea'nın üretimine de yine iki bin beşte başlanıyor. iki bin altıda ise Fiat Doblo'nun ürün geliştirme sürecini Tofaş gerçekleştiriyor. Bu ne demek? Sadece ürünün montajlanması, bir üretim hattı neticesinde ortaya araç çıkarılması değil, ürünü geliştiren de Tofaş oluyor. Tabii ki bu doğrultuda da fikri sınai mülkiyet hakları ve patent gibi haklar da bu araç için Tofaş'ta oluyor. W C M isminde bir sistem var. World Class Manufacturing, yani dünya standartında, dünya sınıfında üretim yapmak. Tofaş fabrikalarında bu modeli uygulamaya koyuyor ve belirli standartlar, kalite standartları çerçevesinde üretim yapmaya başlıyor. Yine iki bin altıda Doblo yılın ticari aracı ödülünü alıyor. iki bin sekizde ise Fiat Linea Autobest yarışmasında yılın en iyi otomobili ödülünü alıyor. Autobest on beş tane Avrupa ülkesinin otomotiv editörlerinin oylaması neticesinde yılın en iyi otomobilini seçtiği bir yarışma. Şimdi iki bin beş yılında Mini Cargo projesi olduğundan bahsetmiştim ve bunu birazdan açıklayacağım dedim. Bu proje bence bir hayli dikkat çekici, ilginç bir proje. Tofaş burada ne yapıyor? Tofaş hem Fiat için, hem Peugeot için, hem de Citroen için araç üretiyor. Söz konusu araç aslında Fiat'ın Fiorino modeli. Bu araç, yani Fiorino modeli, Peugeot'da Bipper, Citroen'de Nemo adıyla kullanıcıyla buluşuyor. Ben çok net şekilde o yıllarda hatırlıyorum. Yaşım tabii ki daha küçüktü.
Bu araçları gördüğümde neden acaba bu araçlar bu kadar birbirine benziyor diye soruyordum. Hepsi farklı marka olmasına rağmen. İşte aslında tüm araçları üreten Tofaş. Fiat'ta, Peugeot'da, Citroen'de o aracı ürettiriyor. Sonra üzerine ilgili markanın logosu basılıyor. Yani üretim aynı yerde gerçekleşiyor. Yani tek bir üretici var. Satış pazarlama noktasında markalar sonrasında kendi stratejisini yürütüyor. iki bin sekiz yılında Tofaş'ın büyümesi anlamında çok önemli bir adım var. Çünkü üretim kapasitesi dört yüz bine çıkıyor. Hatırlarsanız başta yirmi bin demiştim. Daha sonra yüz bine çıkan bir kapasiteden bahsetmiştim. Bu kez dört yüz bin diyorum. Tabii ki kapasite bu kadar ciddi şekilde artınca iki bin dokuzda da hattan üç milyonuncu araç çıkıyor. Fiat'ın W C M programına, kalite programına dahil olduğunu konuştuk. Bu programı Fiat'ın dünya çapındaki yüz yetmiş beş fabrikası uyguluyor. Fakat bu fabrikalar içerisinde gümüş seviyeye ilk erişen fabrika Tofaş fabrikası oluyor. İşte bu durum Tofaş'ın kalite standartlarını nedenle önemsediğini gösteren bir durum. iki bin on birde bu kez Fiorino ödül alıyor ve yılın ticari aracı seçiliyor. Fiat Doblo da İngiltere'de Dünya Filo Araç Ödülleri'nde ödül alıyor. Ve o da yılın en iyi hafif ticari aracı seçiliyor. Tofaş iki bin on ikide bir temsilcilik daha alıyor. Jeep markası. Fiat ve Chrysler markaları birleşince Jeep markasının temsilciliğini de Tofaş alıyor. Geldik iki bin on ikiye, bu kez de dört milyonuncu araç üretiliyor. Biraz önce üretim kapasitesinin çok ciddi şekilde arttığını bahsettik. O yüzden dikkat ederseniz artık milyon milyon artışlar çok daha hızlı şekilde gerçekleşiyor. dört milyonuncu araç da Fiat Fiorino oluyor. iki bin on ikide şöyle ilgi çekici bir proje daha var. Opel Combo üretiliyor. Opel Combo neden Tofaş fabrikasında üretiliyor? Tıpkı Mini Cargo projesinde bahsettiğimiz gibi fabrikada Opel adına üretim yapılıyor bu kez de. Opel Combo'nun üretimi Fiat Doblo platformunda yapılıyor. Yani bu araçlar da birbirinin benzeri. Üretim sonrasında Opel logosu basılarak bu araç Opel tarafından satılıyor. Tofaş'ın gümüş seviyeye yükseldiğini söylemiştim W C M'de, yani World Class Manufacturing'de iki bin on üçte altın seviyeye yükseliyor. Ayrıca iki bin on üç yılında yeni bir Ar-Ge binası açıyor Tofaş. iki bin on dört yılında Kanada'da ve Kuzey Amerika'da Fiat Doblo Ram markası altında ProMaster City ismiyle satılıyor. Ve iki bin on beş yılında da Fiat Egea pazarda kendine yer buluyor. Türkiye'nin en çok satan otomobillerini sıraladığım videoda Fiat Egea'ya tabii ki değinmiştik. Fiat Egea yıllardır pazarı domine eden, çok ciddi şekilde satış değerlerine ulaşan bir model. Tofaş ciddi anlamda Ar-Ge'yi önemseyen bir marka ve Koç Holding şirketlerinin genelinde var bu durum aslında. Yaptıkları Ar-Ge yatırımlarına, istatistiklere bakarsanız bunu net şekilde görebiliyorsunuz. iki bin on beş yılında Tofaş'ın Ar-Ge merkezi de otomobil kategorisinde en iyi Ar-Ge merkezi seçiliyor. Genel kategoride de üçüncü oluyor. Fiat Egea'nın satış değerleri anlamındaki başarısından bahsettik. Çok güzel satış değerlerine ulaşıyor.
Ödüller de alıyor ve Egea Sedan'ın başarısının ardından hatchback ve station wagon modellerde kullanıcılara sunuluyor. Bu arada Tofaş fabrikasında üretilen Egea'lar sadece Türkiye için üretilmiyor, yurt dışına da satılıyor. Egea'nın bazı modelleri örneğin Tipo ismiyle yurt dışında pazarlanıyor. Egea Sedan modeli Meksika'da Dodge Neon ismiyle pazarlanıyor. iki bin on altı yılında Egea satış başarılarının yanı sıra Avrupa'nın en iyi otomobili ödülünü ve Autobest ödülünü de alıyor. Ve Tofaş beş milyonuncu aracını da iki bin on altı yılında üretiyor. Bu bir Egea hatchback. iki bin on altı yılında Tofaş'ın sadece Ar-Ge merkezinde çalışan sayısı yedi yüze çıkıyor. Ar-Ge merkezi yine otomobil alanında en iyi Ar-Ge merkezi seçiliyor. Üretimde, ihracatta rekor üstüne rekor kırıyor Tofaş. Ayrıca Avrupa Birliği'nin Ar-Ge yatırımları sıralamasında da Tofaş birinci sırada yer alıyor. iki bin on yedide ise üretim kapasitesi bir kez daha artırılıyor. Daha önce hatırlarsanız dört yüz bine çıkarıldı demiştim kapasite. Bu kez yüzde on iki buçukluk bir artış daha var ve yeni kapasitemiz dört yüz elli bin. Yine iki bin on yedide Türkiye'nin en çok Ar-Ge yatırımı yapan şirketi oluyor Tofaş. Çok güzel bir adım atıyor ve fabrikasını halka açıyor. Sıradan bir vatandaş olarak gidip fabrikayı gezip görebiliyorsunuz. Burada nasıl bir üretim gerçekleşiyor diye. Çok güzel bir imkan bence bu. iki bin on yedi yılında bir önceki yılın yani iki bin on altının I S O beş yüzü açıklanıyor. Yani Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi şirketi. Şirketlerin satış miktarlarına göre yapılan bir sıralama bu. Ve Tofaş bu sıralamada Türkiye üçüncüsü oluyor. Yılın en çok satan otomobili de iki bin on yedide yine Egea oluyor. Fiat iki bin on sekizde çok mantıklı bir adım atıyor ve günümüz teknolojisine uygun bir şekilde hareket ediyor. Ne yapıyor? Yol Arkadaşım Connect isminde bir uygulama hayata geçiriyor ve bu uygulama aracılığıyla aracınızla uzaktan etkileşime girebiliyorsunuz. Ve tabii ki iki bin on sekizde Tofaş ellinci yılını kutluyor. Egea yine yılın en çok satan otomobili otuz dört bin adet. Tofaş en fazla ihracat yapan ikinci şirket oluyor iki bin on dokuz yılında ve altı milyonuncu aracını da üretiyor. Geldik iki bin yirmiye, Fiat Doblo'nun yirminci yaşı kutlanıyor. Egea'nın crossover modeli de üretilmeye başlanıyor. Bu arada şunu da belirteyim, Tofaş en fazla patent alan markalardan bir tanesi. Ar-Ge yatırımlarını zaten vurguladık. Bu doğrultuda patent alması da tabii ki beklediğimiz bir durum. Ve yirmi üç tane patent alıp sıralamada yedinci olmuş iki bin on dokuz yılında. Ülkenin ihracatına katkı sağlamak için güzel bir adım atıyor Tofaş ve F C A ile yani Fiat Chrysler'le bir anlaşma imzalıyor. Türkiye'den de tedarikçilerden teklif almaları noktasında. Yani Fiat Chrysler'in Türkiye'de bulunan tedarikçilerle teklif ve değerlendirme aşamaları yürütmesi amacıyla sözleşme, anlaşma imzalıyor. iki bin yirmide ne yazık ki hayatımıza koronavirüs girdi ve birçok şey de değişmeye başladı. Bu noktada özellikle de bu pandeminin ilk süreçlerinde çeşitli araçlara, gereçlere ihtiyaç duyuldu. Bu noktada bazı şirketler taşın altına elini soktu ve toplum için bir şeyler yapma yoluna gitti. Kimi şirketler yapmak istedi fakat maddi yeterlilikleri yoktu. Zaten zor durumdaydılar.
İşte pozitif anlamda önemli iş yapan şirketlerden bir tanesi de Tofaş. Ne yaptı Tofaş? elli bin adet siperlikli maske ve bin üç yüz adet biyolojik örnek alma kabini geliştirdi. Bunların tasarımları Tofaş'ın Ar-Ge merkezinde yapıldı. Ardından da üretilen malzemeler ihtiyaçları dahilinde sağlıkçılara dağıtıldı. Şimdi bunları üretmek, geliştirmek ayrı bir konu. Bunları geliştirdikten, ürettikten sonra ihtiyaç sahiplerine dağıtmak da aslında başka bir konu. İşte sırf bu süreçleri de izleyebilmek amacıyla, yani tüm üretimi, tüm geliştirmeyi ve tüm dağıtımı Tofaş buna yönelik de hemen bir yapı kuruyor. Peki bunu yapmayı nasıl başarıyor? İşte bu noktada kurumsal kültüre sahip olmanın nedenle önemli olduğunu görüyoruz. Ortada bir problem var ve kısa bir süre içerisinde Tofaş bunun için hemen örgütlenip yapılanıp bir şeyler ortaya koyuyor. Son olarak Tofaş'ın ortaklık yapısına da bir bakalım. Ekranda gördüğünüz üzere Koç Holding yüzde otuz yedi virgül elli dokuzuna sahip Tofaş'ın, Fiat Chrysler yüzde otuz yedi virgül seksen altısına sahip, yüzde yirmi dört virgül elli beş ise Borsa İstanbul'da halka açık işlem görüyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi her fabrika hakikaten de bir kale. elli yılı aşkın Tofaş fabrikası da Türkiye tarihi açısından çok önemli bir yer tutuyor. Tofaş'ın pazarı nedenli domine ettiğini, nedenli başarılar gösterdiğini istatistikler bize net şekilde ortaya koyuyor. Ama tabii ki tüm bunların gerçekleşmesi için bir vizyon gerekiyor, öngörü gerekiyor. Birinin ilk adımı atması gerekiyor. İşte Vehbi Koç elli küsür yıl önce bu ilk adımı atıyor. Videoyu Vehbi Koç'un yıllar önce söylediği bir sözle bitirmek istiyorum. Bu sözü dinlediğinizde yıllar önce aslında bugünü nasıl öngördüğünü ve Tofaş'ı kurarak doğru bir adım attığını siz de fark edeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şuna inanıyorum ki bu memlekette hangi esaslı kumpanya otomotiv sanayi işine rakiplerden evvel başlarsa o muvaffak olacaktır. Bu memlekette kamyon ve otomobil imal edilmesi lazım. Geniş bir otomobil piyasası olacaktır.